Selam herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Marka challenge'ı devam ediyor. Marka örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Urban Outfitt'te şu CrossFit olarak satılan çantalardan hazırladım. Bakın e, sitesinde de yine mor, yeşil ve turuncu hazırlanmıştı. Ben de birebir mor papatyalı ve bu şekilde turuncu kirazlı hazırladım arkadaşlar. Ben bu ürünleri yaparken Merserize ip kullandım. Yapması çok keyifliydi. Kullanımı da aynı şekilde çok keyifli olacak. Eğer siz de çok beğendiyseniz ve örmek istiyorsanız örmek istediğiniz ipleri hazırlayın ve tarife geçin arkadaşlar. Yani öyle çok büyük paralara marka almanıza gerek yok. Çok uygun fiyata kaliteli iplerle kendinize güzel işler çıkartabilirsiniz. Dedikten sonra tarife geçmiyoruz. Çünkü burada abone olmanız gerekiyor ve yorum atmanız gerekiyor. Dedikten sonra tarife geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar tarif yapım aşamasına geldik. Ee, sitesinde turuncu, yeşil ve mor renklerde vardı. Ve merserize ip ve makrame ipi tarzında ipler kullanılmış. Ben de yine buna uygun olarak merserize ip kullandım. Bakın yapmış olduğum ürün birebir aynısı. Zaten bu ürünün anlatım, anlatırken sağıma soluma resimlerini koymuştum. Ve Instagram adresimden yine bakabilirsiniz. Şimdi turuncusunu yapacağım. Turuncusunun tarifini size vermeye çalışacağım. Bunun için e, ben aynı renkleri kullandım. Birebir yaptım. Fakat elinizdeki renkleri kullanarak da bu üründen faydalanabilirsiniz. Çünkü hani bizim marka challenge olduğu için birebir aynı renkleri kullanmaya çalışıyoruz. Belki bir ton farklı oluyor. Neyse. Şimdi altmış beş tane zincir yapıyorum. altmış beş tane iki buçuk numara tığımla zincir yapıyorum. altmış beş tane zincir yaptım. Şöyle bir daire oluşturacağız. Tam böyle denk gelecek. Ördüğümüz zaman bu ürün daha da açılıyor. Bir zincir daha yapıyorum. altmış altı. Şimdi burada hemen bu ikinci bir, iki. İkinci zincirimin şöyle içine giriyorum ve bir ilmek çıkartıyorum. Sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. Yanındaki zincirinde yine içerisine giriyorum ve ikinci sık iğnemi yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız arkadaşlar. Her bir zincir lobunun, yani zincir ilmeğinin içerisine sık iğnelerimizi oluşturalım.
Buradaki son zincirin içerisine de giriyorum. Şimdi ne yaptık? altmış beş altmış altı tane zincirimizi yaptık. Onun üzerine de ikinci zincir lobundan itibaren sık iğnemizi de yaptık. Şimdi burada şurayı şöyle dikkat edin, düz olsun. Yuvarlak halkasını oluşturacağız. Buradaki hemen ilk sık iğne tepesinden giriyorum. Şurada bir zincir yapmıştım. Şunu alıyorum. Şu sökülmesin diye koymuştum. Hemen buradaki ilk zincir tepesinden ilmek kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum ve buraya bir tane zincir yapıyorum ve halkamı oluşturdum. Bu alt kısmı zaten dikeceğiz. Tığıma ilmeğimi alıyorum. bir, bu bağlama yaptığım sık iğne tepesi bir, iki ve üç. Şöyle üçüncü tepeye giriyorum ve bir ve iki. İkili trabzan yapıyorum. beş tane. iki, üç, dört ve beş. Ben beş tercih ettim. Benim için çok uygun ve düzgün oldu. Dilerseniz bunu altıya da çıkarabilirsiniz. Ama benim gibi böyle merserize ip kullanıyorsanız beş yetecek. Makrame tarzı ip ile yapıyorsanız altı yapabilirsiniz. Bunu da dedikten sonra yine bir, iki, üç. Üçüncü sık iğnenin tepesine giriyorum ve bir zincir yapıyorum. Bakın ilk sıramızı oluşturduk. Devam ediyorum. Tığıma ilmeğimi aldım. Sayıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Üçüncü sık iğne tepesine giriyorum. Ve yine beş tane trabzan aynı yere yapıyorum. Şimdi burada vermek istediğim bir detay var. Bu ürünü yaparken lütfen elinizi çok sıkı yapmayın. Eciş bücüş olmasın. Biraz gevşek gevşek olması önemli. Şimdi sayıyı unuttum. <laughs> iki, dört, beş tane yaptım. bir, iki ve üç. Üçüncü sık iğne tepesinden giriyorum ve yine sık iğnemi yaptım. Şimdi bu işlemi sıra sonuna kadar buraya kadar tekrar edip tamamlıyoruz arkadaşlar.
Bakın şimdi burada sonuncuyu da yaptım ve bir, iki, iki sık iğne atladığımda bu karşı hizaya geliyor ve ben de bu karşı hizadaki sık iğneden giriyorum ve şöyle bir ilmek kaydırma yaparak bir, iki, üç. Bu ilmek kaydırma yaptıktan sonra burada üç zincir yapıyorum ve bir, iki trabzan atladım. Üçüncü trabzan tepesine giriyorum. Pardon. Burada bir, iki, ikinci trabzan tepesine giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Sonra bir, iki, iki zincir yaptım. bir, iki, ikinci trabzan tepesine yine giriyorum. Şimdi bir sıra bu şekilde trabzanların sırası, yelpaze sırası, bir sıra zincir sırası. Fakat ben şöyle yaptım. Burada ilmek kaydırma yaptıktan sonra üç zincir yapıyoruz ve buradaki bir ikinci trabzan tepesine giriyoruz. Sonra iki zincir yapıyoruz ve yine bir ikinci trabzan tepesine giriyoruz. Sonrasında bir, iki ve üç. üç zincir yaptım. Buradaki bir trabzan, aradaki sık iğne ve buradaki bir trabzanı atlıyorum. Yani bir, iki, üç. üç tepe atlıyorum ve buradaki dördüncü tepeye giriyorum. Bu dördüncü tepemiz ne oluyor? İkinci trabzan tepesi. Hemen tekrar ediyorum. Bir trabzan, bir sık iğne. Buradaki birinci trabzanı atlıyorum ve ikinci trabzan tepesine girip bu şekilde sık iğne yapıyorum. Sonra bir, iki zincir. iki zincirden sonra bir trabzan ve ikinci trabzan tepesine yine giriyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Şu üçgen yerlere geldiğimde üç tane zincir yapıyorum ve birinci trabzan, bir sık iğne. Bakın yandaki yelpazenin bir, iki, ikinci trabzan tepesine giriyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde sık iğne yaparak kapatıyorsunuz. Devam ediyorum. bir, iki zincir ve ikinci trabzan tepesine yine giriyorum. Buradaki görmüş olduğunuz gibi. Sonra bir, iki, üç zincir yapıyorum ve burada son trabzana değil, sık iğneyi değil, buradaki birinci trabzanı değil, ikinci trabzanı, yani sırası gelen yelpazenin ikinci trabzan tepesine gireceksiniz. Burada bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan ve ikinci trabzan tepesi. Bence gayet anlaşılır anlattığımı düşünüyorum. Lütfen yoruma bırakabilirsin. Şimdi bu işlemi sıra sonuna kadar yine tekrar edip tamamlıyorum.
Bakın burada sıra sonuna geldik. <coughs> Burada şöyle bir detay vermek istiyorum. Burada sıra sonuna geldik. İki tane zincir yaptık. Sonra burada bir trabzan ve ilmek kaydırma yaptığımız yer. Aslında buraya baktığınız zaman burada bir V görüntüsü var. Burada her ne kadar yukarı çıkış zinciri olsa da buraya şunu yapmamız gerekiyor. bir, iki ve üç. üç zincir yaptım ve buradaki şu yukarıya çıktım zincire giriyorum. Zincir boşluğuna girip bir sık iğne yapıyorum. Böylece sırayı dönmüş oldum. Sonra bakın burada iki trabzan arası yaptığım şu zincir tepesi var. Buraya yine sık iğne yapacağım. Çünkü dönüşte buraya yelpaze trabzanı olacak. Bakın görüntü bu şekilde. Buradan bağladım. Buraya sık iğnemi yaptım. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Bakın şu V yere, şu V olan yerlere, üçgen olan yerlere beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan yaptım. Sonra bakın yanındaki trabzan tepesinde şu iki zincir yaptığımız noktalara geldik ve buraya giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İşlem bu kadar. Devam ediyorum. V olan yine iki trabzan arasına geldim. Yine beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın devam ediyorum. Trabzan tepesindeki zincire geldim. Bu yüzden burada iki tane zincir yaptık. Çok açıklık olmasın diye devam ediyoruz. Üçgen olan üçlü zincir yaptığımız boşluklara hep beş tane zincir trabzan yapıyoruz. Ee, eğer gözünüze az gelir, eliniz tabii ki el farkı olabilir. Bunu altıya da çıkarabilirsiniz. Şimdi sık iğnemi yaptım. Şimdi yelpazemi yapıp sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlıyorum. Bakın burada sıra sonundaki kısımlara geldik. Şimdi buraya bir sık iğnemi yaptım. Ve biliyor, biliyorsunuz ki burası bağlantı yeri. Buraya da yelpazemi yerleştireceğim. beş tane yine Trabzanımı yapacağım. Yeni başlayanlar stres yapmayın. Ben de yeni başladığım zamanlarda birkaç kere örgülerimi söküp yapmışlığım var ki bu olabilir. Sabırlı olun, başaracaksınız. Şimdi bunu yaptıktan sonra buradaki biliyorsunuz iki sık iğne arası var. Buradaki zincirden bağladım. Buraya şöyle yine bir sık iğnemi koyuyorum. Hani az önce buradan ki zincirimi bağlamak için bu zincirden bir sık iğne yaptım. Sonra yanındaki biliyorsunuz zincirin tepesine de sık iğne yapmıştım. O ikisinin arasına böyle bir sık iğne koydum. Şöyle tekrar başa alıp gösteriyorum. Bakın görüntü bu şekilde ve buraya girdim, bir sık iğne yaptım. Ne yapıyorum? bir, iki ve üç. üç zincir, bir, iki. İkinci trabzan tepesine giriyorum. Sonra bir, iki zincir. Yine sayıyorum. bir, iki. İkinci trabzan tepesine girdim. Devam ediyorum. bir, iki, ups. üç zincir yaptım ve bir, iki, üç, dört. Dördüncü tepeye giriyorum. Yani trabzan, sık iğne, trabzan. Arada böyle üç tepe var ve buradaki ikinci trabzan tepesine. Tekrar iki zincir, bir, iki. Yani ben artık anladığınızı düşünüyorum. Örgümü bitireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört sıra ördüm bu merserize ipimle. Şimdi bunu da yine on dört sıra örüp tamamlayacağım. Ee, üründeki şuna dikkat etmenizi istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Saydığımızda önlü arkalı beş beş geliyor. Şu kenarı var altı. Baktığınızda görüntü bu şekilde beş beş. Bunu farklı iplerde de yine elde edebilirsiniz. Ben de on dört sıra örüyorum ve sonra diğer püf noktalarına geçiyorum. Bakın toplamda on dört sıra ördüm ben. Siz de kullandığınız ipe göre, e, telefonunuzun ve anahtarınızın sığabileceği ya da kartlarınızın sığabileceği bir boyutta bu ürünü örüp hazırlayacaksınız. Benim için merserize ip de böyle on dört on beş sıra yeterli geliyor. E, şimdi sonuncu V halkasındaki trabzanlarımı yapıyorum. beş trabzan yaptım. Hemen şu iki sık iğne arasından bence burada bir ilmek kaydırma yapalım. İki sık iğne arasından ilmeğimi kaydırdım. Bir bağlama düğümü attım ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi çantamızın sapına geçeceğiz. Şöyle koyduğumuzda aynı orijinal üründeki gibi ikiye katladığımızda bakın burada bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Şu arkada kalmış, evet. <laughs> Bir an duraksadım ama değil. beş beş yaptık. Çantamızı hazırladık. Şimdi sapına geçiyoruz arkadaşlar. Sap kısmını hazırlamak için yine turuncu renkli ipimi aldım. Morda Hüma'ya göre uyarladığım için elli altmış sıra yaptım. Merserize ip kullanıyorsanız ortalama bir metreye yakın, normal çanta boyunuz ne kadarsa o kadara yakın örmenizi tavsiye edeceğim. Ben şimdi bunları birebir orijinaline göre ördüm. Orijinalinde yine bu turuncunun sapı uzundu. Kendime göre uyarlayacağım için uzun sap yapıyorum. E, sihirli halka yapmayacağız tabii ki. <laughs> Hemen e, sekiz tane zincir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincir yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirin içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Şu dördüncü zincirin içine girip bir trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İkinci zincirin içine girdim. Burada da aynı şekilde devam ediyorum. üç, devam ediyorum. dört ve beş. beş tane trabzan yaptım. Bu arada tırnak diplerimde mavilikler görüyorsunuz. Bunlar Hümanur'la kuaför oyunu oynadık da onun koyu bir ojesi var. Sağ olsun tırnaklarımı boyamıştı. Temizledim ama dipleri kaldı. Kötü görüntü oluyor ama ne yapalım. Şimdi şu ucu da araya alıyorum. bir, iki, üç. üç zincir yaptım ve sağdan sola doğru çeviriyorum. Buradaki ilk trabzan tepesine şöyle giriyorum. Şimdi her bir trabzan tepesine birer tane trabzan yaparak istediğimiz boyuta gelene kadar örelim arkadaşlar. Her dönüşte üç zincir yapacağız. Dönüşlerde üç zincir ve kendi boyumuza göre uzun bir sap ayarlıyoruz.
Kenarlarını ve altını gördüğünüz üzere diktim. Şimdi ne yapacağım? Sihirli halka yapıyorum ve içerisine şöyle bir zincir yapıyorum. Zincir yaptıktan sonra da on tane sık iğne yapalım. on tane sık iğne yaptık. Orijinalindeki gibi üzerine kiraz işleyeceğim bunun da. Şimdi bunu yaptıktan sonra buradaki birinci sık iğne tepesinden on tane sık iğne yaptım ve bitti. Birinci sık iğne tepesinden şöyle bir ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir yapıyorum. Sonra bu ilmek kaydırma yaptığım tepeden başlayarak bir sık iğne, yine aynı yere ikinci sık iğneyi yapıyorum. Devam ediyorum. Sırası gelen sık iğne tepesine geçiyorum. Arttırma yapıyorum. Aynı yere ikişer tane sık iğne yaparak hep arttırma işlemi yapıyoruz burada.
Şimdi burada birinci sık iğne tepesinden yine ilmek kaydırma bir zincir yaptım. Tekrardan hep arttırma işlemi yapıyoruz. Her bir sık iğne tepesine ikişer tane arttırın. Boyutunu, büyüklüğünü kendinize göre belirleyebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra sırayı tamamlayalım. Benim için bu kadar büyüklük yeterli arkadaşlar. Siz isterseniz daha da büyütebilirsiniz. Ben birini küçük, birini biraz böyle çaprazlama koyacağım için bir küçük bir büyük şeklinde yaptım. Şimdi burada birinci sık iğne tepesinden giriyorum, bir ilmek kaydırdım. Sonra devam ediyorum. İkinci sık iğne tepesinden giriyorum, ilmek kaydırdım. Burada her bir sık iğne tepesinden bu şekilde ilmek kaydıracağım arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu şekilde ilmek kaydırma yaptırdık, yaptıktan sonra birinci ve ikinci sırada da yine ilmek kaydırma yaparak böyle bir görüntü verdim. İsterseniz yapabilirsiniz. Ben şimdi göbeklerini ilmek kaydırmayla doldurup bitiriyorum. Benim kirazlarım hazır arkadaşlar. Böyle kirazlar yaptım. Siz de kafanıza göre takılın. Ben bazen işçiliği biraz ağır yapıyorum. Fazla yapabiliyorum. Yuvarlak iki kiraz yaptınız mı oluyor. Şimdi yeşil ipe geçip yapraklarını yapacağım. Yapraklarını yapmak için de şöyle bir zincir hazırladım. Ve şuradaki bitiş noktasından gireceğim. Bunlarda e, uzun ip bırakmamın sebebi kirazları dikebilmek için uzunca ipler bıraktım. Buradan şöyle sık iğne yaparak bunu bağlıyorum. Sonra bunun üzerine yirmi tane zincir yapacağım. otuz beş tane yaptım arkadaşlar. Bu arada burayı düzeltiyorum çünkü yirmi tane az oldu. Ve diğer şu kirazımın tepesinden girerek bağlıyorum ve yapraklarının yapımına geçiyorum. Şimdi yeşil ipimizle yapraklarımızı yapacağız. Yine yirmi beş tane zincir yapalım. yirmi beş tane zincirimi yaptım. Şimdi burada bir tane daha zincir yapıyorum ve bir, iki, ikinci zincirin içerisine giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Devam ediyorum.
Normal ikili trabzan. Bu şekilde uç kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi normal ikili trabzan öreceğiz bu aralarda. Şimdi buraları normal ikili trabzan ördükten sonra son iki zincire bir yarım bir sık iğne. Yani başladığımız gibi biteceğiz arkadaşlar. Geldik mutlu sona arkadaşlar. Artık, e, çantalarımız hazır. Siz de Urban Outfit güzel bir çanta takmak istiyorsanız ya da yok ben marka değil kendi hoşuma gittiğim için yapmak istiyorum diyorsanız ya da bazı arkadaşlarımızın marka takıntısı var. O kadar büyük paralar vermenize gerek yok. Bu şekilde şöyle bir çil yumak on bir lira. Bakın bu yumağı ben başka motifte kullandım. Şu an bu çantayı yaptım. on bir liralık yumağın beş liralık kısmı gitti diyelim. Kendinize böyle şahane bir çanta hazırlayabilirsiniz. Bu ve buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.